Herkese merhabalar arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Mert. Bugün herkesin çok merak ettiği aslında iki tane şey var. Bir tanesi Celestia yani T I A Binance'da listeleniyor. Daha sonrasında diğeri de Memecoin üç Kasım'da Binance'da listelenecek arkadaşlar. Bunların fiyat tahminleri hakkında çok fazla soru geldi. Ee, bunlar işte ne kadar olabilir e, fiyatları diye çok fazla dönüş aldık. En azından bu videomuzda sizlere e, tahminlerimizi yapacağız. Tabii ki matematiksel verilere dayandırarak işte bu kadar market cap'e ulaşırsa şu olabilir ve öngörebileceğimiz market cap değerini sizlerle paylaşmış olacağız arkadaşlar. Onun için bence dikkatli izlemeniz, sonuna kadar izlemeniz gereken bir video. Çünkü aralardaki yapacağımız hesaplamalar da çok önemli olacak. Burada mesela hem Celestia'nın airdrop'undan hem Memecoin'in airdrop'undan zaten daha önceden bahsetmiştik. Airdrop alan takipçilerimiz olmuştu ama alamadıysanız da bu iki tane projeyi özellikle piyasadan da olsa takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Belki de bir alım fırsatı size veriliyor olacak. Hız kaybetmeden videomuza başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi öncelikle T I A'dan başlayalım. T I A bugün saat yedide Binance borsasında listelenecek. Peki bunun fiyatı ne olabilir noktasına geldiğimizde önce tabii ki bizim burada tokenomiğine bakmamız lazım. Şimdi tokenomiğine geldiğimizde arkadaşlar Celestia'nın e, bu arada videonun açıklamalar kısmında gerekli bütün linkleri bulabileceksiniz. Celestia'nın arkadaşlar toplam arzı bir milyar arzı olmuş olacak. Bunun aşağı taraflara baktığımızda burada gördüğünüz gibi lansman sırasında yüzde yirmi beşinin kilidi açıldı diyor. Yani iki yüz elli milyon tane T I A coin arkadaşlar ilk dolaşan arzı olmuş olacak. Bu ne demek? Yani ilk piyasaya girdiğinde toplam iki yüz elli milyon tane coin, e, piyasada olmuş olacak demek. Peki bunun market cap hesabını biz yaptığımızda neye göre kıyaslayacağız ya da hangi seviyelere gelebilir diye düşündüğümüzde ise şöyle bir şey sonuç ortaya çıkacak. Diyelim ki bu coin'in beş yüz milyon dolar market cap'e ulaştığını düşünürsek arkadaşlar coin'in fiyatı otomatikman iki dolar olmuş olacak. Onu da nasıl yapıyoruz? Biliyorsunuz ki dolaşan arz çarpı fiyat bize market cap'i veriyor. Peki biz şu an ortalama bir market cap'i kendimiz düşündüğümüz için ve elimizde sadece ilk dolaşan arz olduğu için diyelim ki bu coin'in fiyatı beş yüz milyon dolar market cap'e ulaşırsa ilk dolaşan arzı da iki yüz elli milyon dolar olduğu için iki yüz elli milyon tane T I A olduğu için iki dolar bizim beş yüz milyon dolar market cap'te T I A'nın olması gereken fiyat olarak bekleriz arkadaşlar. Peki bu coin beş yüz milyon dolarlık bir market cap'e ulaşabilir mi diye bakalım. Öncelikle biliyorsunuz ki Cosmos ağında çıkan bir proje arkadaşlar Celestia projesi. Zaten daha önceden de bahsetmiştik. Hani normal proje bazlı baktığımızda ki Cosmos tarafında biliyorsunuz genelde airdroplarla ünlüdür. Aslında yüksek airdroplar da verdi not kuranlara, e, Celestia. E, ama normal, e, stake işlemleri yapanlara işte, e, Atom tarafında dediğimiz gibi Cosmos tarafında stake işlemleri yapanlar da güzel airdroplar aldı. Daha önceki işlemlerde sağladıkları stake'lerden dolayı airdrop kazanmış oldular. Yani bu ağı geliştirmek için normalde sağlam bir proje Celestia. Çok fazla şey katacaktır Cosmos tarafına ama biliyorsunuz ki artık hani kripto ekosistemi biraz daha proje ne kadar iyi olursa olsun projeden çok biraz daha hype'a yönelik bir durumla ortaya çıktı. Yani hype'de mesela gördüğünüz gibi burada Pepe var. Hani shitcoin olduğunu hepimiz biliyoruz ama dört yüz seksen altı milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Daha sonrasında Ape var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz dört yüz doksan dokuz milyon, dört yüz doksan sekiz milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Yani yukarılara gittiğimizde de bulabilirsiniz. Hani birçok artık bırakmış projeyi. Aşağı taraflarda da, e, olması gerekenin altında ya da çok çok üstünde, e, fiyatları görebilirsiniz. Hani burada öngörülebilecek şey şu. E, Celestia beş yüz milyon dolarlık T I A coin yani beş yüz milyon dolarlık bir market cap'e bizce ulaşabilir. O da iki dolarlık bir seviyeyi görebilir arkadaşlar. Hani aksi durumda mesela Celestia'yı hangi seviyelerde görürseniz alınabilir, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber hani alınabilecek bir seviye hangisidir diye sorduğunuzda ise mesela üç yüz elli milyon dolarlık bir market cap'e ulaşırsa Celestia bölü, e, bizim ilk dolaşan arzımız iki yüz elli milyon olduğu için bunu böldüğümüzde bir nokta dört dolar seviyelerde arkadaşlar, e, muhtemeldir. Hani o zaman da üç yüz elli milyon dolar bir market cap ulaşmış olacak. Belki oralardan işte tekrar beş yüz milyon dolarlara da çıkabilir. E, bunun üstü de olabilir, altı yüz yedi yüz milyon dolar market cap'e gelebilir. E, oralara geldiğindeki seviyeler ne olur? Mesela Bitget'i geçer, alt-, altı yüz yetmiş altı geçerse Fantom'un değerine gelebilir. Ya da burada Theta, E O S, işte Mana yukarılara doğru görüyorsunuz zaten. E, bu aralıklardan birine de gelebilir. Örneğin altı yüz milyon dolarlık bir market cap'e ulaşırsa T I A ne kadar olur diye hesaplarsak, hatta şöyle hesaplayalım. altı yüz milyon bölü iki yüz elli milyon yaptığımızda burada da iki nokta dört dolar seviyelerini görmüş oluruz arkadaşlar. Yani iki nokta dört dolar seviyelerinde toplam altı yüz milyon dolar market cap'e ulaşmış olacak arkadaşlar. Hani burada şu da düşünülebilir. İşte iki nokta dört seviyesini gördüğünüzde aa bak artık altı yüz milyon dolarlık bir market cap'e geldi. O zaman mesela ben daha bunun bu kadar para gireceğini düşünmüyorum. Düşebilir. O zaman ben bu coin'i piyasadan almayayım diye bir e, düşüncede sahip olabilirsiniz. Bunlar önemli noktalar. Bu noktalara çok fazla dikkat edin. Yani fiyatı işte mesela görüyoruz Twitter'da olsun diğer yerlerde olsun üç dolar dört dolar olur diyor. Mesela dört dolar olduğunda bir milyar dolarlık bir market cap ulaşmış olacak. T I A listelendiğinde bir milyar dolarlık market cap demek arkadaşlar kırk beşinci sıraya direkt oturmuş olacak. Yani Inj mesela bir milyar yüz otuz bir milyon dolar market cap'i var. Thor'un bir milyar market cap'i var. Yani eğer dört dolar olursa T I A bu kırk beşinci kırk dördüncü sıraya gelmiş olacak. Hani şu an olur mu? İleriki zamanlarda belki olabilir ama şu an olur mu sorusuna baktığımızda çok mümkün e, gözükmüyor. Onun için fiyatlarda alım satım yapacağınız zaman arkadaşlar fiyatları bu tarz hesaplamalarla hangi seviyede olursa alırım ya da almam kısmına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi T I A ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğimiz gibi tek hatırlatma olarak bugün saat yedide Binance borsasında listelenecek. Onun bilgisini vermiş olalım. Peki şimdi Meme'ye geldiğimizde, evet Meme de çok önemli bir konu. Meme de arkadaşlar üç Kasım'da saat on birde Binance borsasında listelenecek ve bunun akabinde diğer borsalarda da listelenecek. Birçok borsa zaten hem Meme, Meme olsun hem Celestia olsun bunları listeliyor. Şimdi Meme arkadaşlar bildiğiniz gibi daha önceden çok çok bahsettik. nine gag Instagram fenomenlerinden bunların bir toplulukları var. İşte Patatos N F T'leri olsun, birçok N F T'leri var ve bunlar da mesela çok fazla kazandırmıştı ki bir canlı yayın yapmıştık. Canlı yayında da aslında biraz e, olabilecek e, değerlerinden bahsetmiştik ama bugün yine buna biraz değinelim. Şimdi Meme arkadaşlar listelendiğinde burada dolaşımdaki ilk arzını görüyorsunuz. sekiz milyar yedi yüz doksan yedi milyon beş yüz bin tane e, Meme ilk dolaşan arzda piyasaya sürülmüş olacak. Peki bunun biraz hesaplamasını yapalım. Nasıl yapabiliriz diye bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi dolaşan arz çarpı fiyat bize market cap'i verir. E şimdi biz market cap'i kafamızdan yazdığımızda örnek veriyorum. Meme iki yüz milyon dolarlık bir market cap'e ulaşırsa şu an arkadaşlar biz ulaşabilecek seviyesini yazdık. Mesela iki yüz milyon doları görürse bunu ilk dolaşan arzına böldüğümüzde bize orada fiyatını verecek. Bölü sekiz, yedi, doksan yedi, beş yüz bir. Doğru. Evet. Eşittir dediğimizde sıfır nokta sıfır yirmi iki dolar arkadaşlar. Yani eğer iki yüz milyon dolar market cap'e ulaşırsa bizim Binance'da göreceğimiz fiyat sıfır nokta ya da diğer borsalarda sıfır nokta sıfır yirmi iki dolar arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Yani eğer ben bu seviyeyi görürsem artık bu coin'in market cap değerinin iki yüz milyon dolar olduğunu bilebileceğim. Ve eğer ben almayı düşünüyorsam bu coin'in örnek veriyorum beş yüz milyon dolar market cap'e gelebileceğini düşünürsem diyorum ki tamam sıfır nokta sıfır yirmi iki o zaman nereden baksan iki kattan fazla yapacak. sıfır nokta sıfır dörde kadar gidebilir, alabilirim gibi hesaplamaları yapmanız lazım. Onun için bu tarz hesaplamalar çok önemli arkadaşlar. Yani eğer iki yüz milyon dolar market cap ulaşırsa sıfır nokta sıfır yirmi iki dolara gelecek. Peki daha fazla işte daha farklı işlemler de yapabilirsiniz. Bunu üç yüz milyonda da aynı, dört yüz milyonda da aynı işlemleri yapabilirsiniz. E peki biz ne düşünüyoruz? Ona biraz değinelim arkadaşlar. Şimdi burada Pepe'ye baktığımızda e, Pepe arkadaşlar dört yüz seksen dokuz milyon dolarlık bir market cap'e sahip. Niye Pepe ile kıyaslıyoruz? Çünkü Pepe de arkadaşlar bir shitcoin, meme coin ve bu Binance listelemesi geldiğinde Pepe'nin arkadaşlar ulaştığı maksimum seviyeye de bakalım sizlerle beraber. Şuradan market cap'i de aldık. Bakın şöyle üstte alıyorum tekrardan. Gelirse. Heh. bir nokta kırk dört milyar dolar. Yani arkadaşlar bu coin bir nokta kırk dört milyar dolarlık bir market cap değerini görmüş Pepe Coin. Daha sonrasında düşüyor gördüğünüz gibi dokuz yüz yetmiş yedi milyon, yedi yüz otuz üç milyon ve şu anki haliyle dört yüz doksan milyon civarında bir market cap'e sahip. Şimdi bu meme coin arkadaşlar topluluk olarak gerçekten dediğimiz gibi büyük bir topluluk. Onun için bunun ulaşabileceği seviyenin yani beş yüz milyon dolar, altı yüz milyon dolar olması e, bizce çok mümkün. İlk yüzün içinde olacağı zaten garanti arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yani ilk yüzün içerisine kesinlikle girebilecek bir proje. Yani kafadan üç yüz otuz beş milyon dolarlık bir market cap'e ulaşacağını söylersek biz şöyle hesaplayalım tekrardan. En azından fiyat tahminimizi de vermiş olalım. üç yüz otuz beş milyon bölü seksen yedi, doksan yedi, yüz bir, iki, üç tane dersek yani sıfır nokta sıfır otuz sekiz dolar seviyelerini arkadaşlar meme coin görecektir. Ve bunun akabinde diğer gelebileceği hani seviye şu an minimum olarak söyledik bunu. Çünkü ilk yüzün içerisine gireceğini düşünüyoruz. Topluluk olarak olsun. İşte daha önceki N F T'lerine baktığımızda N F T'leri alan kişilerin free mint olmasına rağmen üç Ethereum'a, e, şu anki güncel haliyle de yaklaşık bir buçuk Ethereum olması lazım. bir buçuk Ethereum'da hala floor'ları duruyor arkadaşlar. Toplulukları bunu satmıyor, değer veriyor. Ki zaten onlar da airdrop yaparak da güzel bir şekilde aslında ödüllendirdiler. Hani bunun şu anki minimum seviyesini söyledik. Öngördüğümüz. Daha sonrasında da bu coin altı yüz yedi yüz milyon dolar market cap'leri de gelebilir. Ee, diyelim ki yedi yüz, altı yüz elli milyon dolar market cap'e ulaşırsa, e, o kısmı da hesaplayalım. altı yüz elli milyon, altı yüz elli milyon bölü şuradan yazdığımızda yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır yetmiş üç dolar seviyelerine gelebilir arkadaşlar. Onun için burada Özetlemek gerekirse arkadaşlar, bunları tek tek izlersiniz zaten, notlarınızı alırsınız. Özetlemek gerekirse burada hani piyasadan takip edecek kişiler için market cap hesaplaması çok önemli. Çünkü hangi seviyede hangi değerde olduğunu bile, bilebiliyor olmak, sıfır nokta sıfır ikideyken ha bak sent olarak düşür, düşükmüş, o zaman bu bir dolara yakın ben alayım diye değil de işin gerçekten matematiğine bakarak e, o anki market cap değerini görüp daha sonrasında eğer almak istiyorsanız alıp ya da evet e, bu gerçekten yüksek bir market cap değerine gelmiş, ben bunu almam diye iki türlü düşünebileceğiniz bir kısım arkadaşlar. Bunu nasıl tabii ki matematikle yapıyoruz. Video çok uzadı. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.